Kaliforniyalı yetkililer Apple'ın CEO'su Steve Jobs'ın resminin madeni paraya basılması için teklif sunduğunu duyurdu. Bu hikayenin başlangıcı da 2018 yılına dayanıyor. O dönemde çıkan bir projeye göre 1 dolarlık madeni paraların özel versiyonları üretilmeye başlandı. Paraların bir tarafında özgürlük heykeli bulunurken diğer tarafında ise Amerika için önemli olan kişilerin resimlerine yer verildi. Güncel haberlere göre Steve Jobs da bu projenin bir parçası oldu. Steve Jobs baskılı 1 dolar böyle görünecek. Kaliforniya valisi Steve Jobs'ın insanları birbirine daha geniş bir dünyaya bağlamak için teknolojiyi kullanabildiğini söyledi. Eyaletin ünlü CEO'su için düşündüğü tasarım henüz onay aşamasında. Basım aşamasına geçerse 2026 yılında üretilmesi bekleniyor. Peki sizce bu tarz girişimler insanlara eşit erişim imkanı sağlayabilir mi? Yoksa marka olmuş isimlerin değerine değer katan bir yöntem mi?